Empatinin dilimizdeki en güzel karşılığı halden anlamaktır. Eski Türkçe'de hemhal olmak denir, şimdilerde ise duygudaşlık olarak kullanılıyor. Ben empati kavramını duygusal zeka kavramıyla çok ilişkilendiriyorum ve duygusal zeka kavramının 5 boyutundan 4 boyutuyla direkt ilgili. Ben o boyutlarla biraz empatiyi ilişkilendirmek istiyorum. Birinci boyutu öz bilinçtir. Burada bizim kendi içsel haritamızın farkında olmak gerçekten çok önemlidir. Çünkü karşı tarafın bağlamını anlayabilmek için kendi içsel haritamızın dışına çıkarak bakabilmek gerekiyor. İkinci boyutu kendi duygularının farkında olmak ve duygularını yönetebilmek. Üçüncü boyutuna gelince başkalarının duygularını anlamak ve başkalarının duygularını etkilemek. Dördüncü boyut ise ilişki yönetimi yeterlilikleri ki bu boyut empatiyi komple zaten kapsıyor diyebiliriz. Ve gelip empatinin kendi içinde türlerine bakacak olursak orada da 3 türden bahsedebiliriz. Birinci tür bilişsel empatidir. Bu empati türünde biz karşı tarafın bakış açısını, paradigmasını, düşüncesini anlamaya çalışırız yargılamadan. İkinci tür duygusal empatidir. Burada ise karşı tarafın duygularını ve hislerini anlamayla ilgili bir oluşum vardır. Hatta şöyle örneklendireyim. Karşımızda birisi ağladığında, üzüldüğünde bizim de gözlerimizin dolması beynimizdeki ayna nöronların o anda aktive olmasıyla ilgilidir ve bu durumda duygusal empatiyle ilişkilendirilebilir. Üçüncü boyutu ise literatüre Daniel Goleman kazandırmıştır. Empatik ilgi. Goleman diyor ki sadece anlamak değil, sezgisel olarak karşı tarafın neye ihtiyacı olduğunu kavrayarak bir adım atmak, bir şeyler yapabilmektir empati. Empati en çok sempati kavramıyla karıştırılır. Sempati kavramı karşı tarafın ihtiyaçlarını ve acısını anlamakla, hissetmekle ilgilidir. Empati ve sempati arasındaki farkı net bir örnekle anlatmak isterim. 6 Şubat tarihinde yaşadığımız depremin hemen sonunda hangi davranışımız empati, hangisi sempatiydi? Şimdi sempati gücünü suçluluk duygusundan alır ve kişi kendini kurban ya da mağdur karşısında suçlu hissettiği için hızlı bir şekilde kurtarıcı rolüne girer. Ve burada özdeşim çok kuvvetli olduğu için mağdurla simbiyotik bir ilişki söz konusudur. Kendini ayrıştıramaz. Dolayısıyla da ilişki çok akut dönemde kısa süreli yardımlar ve yanında olmayla ilgili sonuçları getirir. Empatiye baktığımız zaman ise empatinin zemininde suçluluk değil vicdan vardır. Vicdan oldukça kuvvetli bir duygudur. Dolayısıyla biz gerçekten Yürekten karşı tarafın ne hissettiğini anlayıp vicdanla yaklaştığımız zaman çok uzun vadeli ve sürdürülebilir olarak karşı tarafın yanında olmayı hedefliyoruz. Ve ne değildir sorusunu bir de şöyle toparlayabilirim. Teskin etmek, öğüt vermek, teselli etmek, tavsiye vermek türünde yaklaşımlar kesinlikle empati değildir. Tekrar deprem bölgesindeki yaklaşımlara geçersek, kısa dönemde hemen koliler hazırlayıp göndermek, yardımlar yapmak sempati ama çok uzun yıllara yayarak acaba ne yapabilirim, oradaki insanların yanında olabilmek için nasıl kaynaklarımı kullanabilirim diye dertlenmek ise empatinin ta kendisidir. Empati becerilerini geliştirmek gerçekten çok faydalıdır. Felsefe kitaplarında geçen ve George Berkeley'e isnat edilen küçük bir hikaye ya da soru vardır. Şöyledir. Çok ıssız bir orman düşünün. Ormanda bir ağaç devriliyor ve çok ciddi şekilde de bir ses çıkıyor ama kimse yok. Şimdi duyan olmuş mudur? Algılanmış mıdır? Berkeley diyor ki, var olmak algılanmaktır. Yani empati karşı tarafın varlığının onanması ve biz varoluşun 5 boyutu dediğimiz her insan yavrusunda olan 5 şeyle ilgili karşı tarafı tatmin ediyoruz. Nedir bunlar? Kale alınmak 1, sevilmek 2, değer görmek 3, kabul edilmek 4, eksik hissettirilmemek 5. Empati bunların tamamını kapsıyor. Diğer taraftan çok şifalandırıcı bir tarafı da var. Hatta burada Doktor Erdal Atabey'in anlattığı bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Hastanın birisi bir sağlık problemiyle ilgili tedavi görmeye başlar ve aylarca hastanede kalır. Kendisine her türlü tedavi uygulanır. Bir gün sabah viziti esnasında doktor gelir ve şöyle söyler. Efendi, efendi, senin için her şeyi yaptık ama bir türlü iyileşmiyorsun, derdin nedir? Hasta döner ve şöyle söyler hekime. Doğru, benim için her şeyi yaptınız ama kaldığım günden beri 306'nın ilacını verin, 306'yı radyolojiye gönderin, 306'nın sonuçları geldi mi? 306'nın yemeğini verin. Bu 306'nın bir adı var. Benim iyileşmek için, şifalanmak için önce tanınmaya, sonra da anlaşılmaya ihtiyacım olamaz mı? Bu hikaye beni gerçekten çok derinden etkilemişti. Biz anlaşıldığımız zaman iyileşmeye de başlıyoruz. Hatta şöyle söyleyebilirim, özellikle yas dönemlerinde yanımızda kan kana, can cana bizi destekleyen insanlar olduğunda o yasın hem yoğunluğunu hem de süresini etkileyen bir yaklaşım oluyor. Empatinin faydaları ile ilgili biraz da iş hayatı bağlamında konuşmak isterim.
Her şeyden önce psikolojik güvenliğin oluşması anlamında empatinin çok önemli katkıları vardır. Psikolojik güvenlik kavram olarak olduğumuz ortamda korkmadan kendimizi otantik benliğimizle ortaya koymak, hata yapma hakkımızın olduğunu bilmek, düşüncelerimizi rahatça söyleyebilmekle ilgili bir yaklaşımdır ve empatinin olduğu ortamda psikolojik güvenliği hissetmek çok daha mümkün olur. Aynı zamanda açık iletişimi destekleyen bir yanı vardır. Ve benim için en önemli taraflarından biri ise hem iş yerinde hem evde çatışmaları proaktif yönetmeyle ilgili çok önemli bir sonucu getirir. Hatta şunu sık sık söylerim. Sabah iletişimi yönetmezseniz ve empati kurmazsanız akşam çatışmayı yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Empati becerimizi geliştirmek için her şeyden önce dinlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü kulak gönüle açılan, gönülle kurulan bir köprüdür. Dolayısıyla dinlemek önemlidir. Hatta size burada ben bir TED konuşması önerebilirim. Julian Treasure kendisini ses uzmanı olarak tanıtır. Onun bir konuşması var dinlemeyi öğrenmeyle alakalı ve o konuşmaya başlarken şöyle der. We are losing our listening. Dinlememizi kaybediyoruz. Ne kadar acıklı. Dinlemeyi kaybetmek demek, iletişimi kaybetmek demek. Dolayısıyla bizim biraz susup dinlemeye başlamamız empati anlamında ilişkilere çok şey kazandıracaktır. Diğer taraftan empati kurmak için bizim kişinin ihtiyacına göre davranmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bazen kendi zihin haritamızdan yola çıkarak bence onun şuna ihtiyacı vardır. Hani 3T'den biraz sakınalım, tekrar söylemek isterim. Tavsiye, telkin ve teselli. Burada da küçük bir hikaye anlatmak isterim size. İki derviş buluşurlar. Birinin pek fazla dertleri varmış. Otururlar yaklaşık 2-2,5 saat kadar ama hiç konuşmazlar. Kalkıp vedalaşacakları zaman derviş arkadaşını kucaklar ve şöyle söyler. Ne kadar güzel bir sohbet oldu. Bana o kadar iyi geldi ki. Yani bazen sadece bir insanın yanında durmayı öğrenmek bile empati anlamında çok fazla şey vermektir. Ve diğer taraftan empati ile ilgili konuşurken Marshall Rosenberg'den bahsetmemek olmaz. Kendisi şiddetsiz iletişim kuramını literatüre kazandırmıştır ve onun şu yaklaşımı çok etkilidir, size de tavsiye ediyorum. Bir kere şunu söylüyor, diyor ki gözlem yapma becerinizi geliştirin. Hatta dörtlü bir döngü öneriyor bize. Şöyle diyor ki önce döngünün birinci aşaması gözlemle, kendi zihinsel haritandan bağımsız olarak. İkincisi düşüncelerini anlamaya çalış. Üçüncüsü duyguları anlamaya çalış. Son kısmında ise ihtiyacı fark et ve ihtiyaca göre bir adım at diyor.
Bunun dışında benim tavsiye edeceğim şeylerden birisi, empatimizi geliştirmek için sık sık empati egzersizleri yapabiliriz. Ben konuşmamın sonunda size çeşitli kitaplar ve kaynaklar önereceğim bununla ilgili. Fakat şimdi bu konuşmada da çok faydasını göreceğinize inandığım iki tane basit alıştırmayı tavsiye etmek istiyorum. Birincisi şu, birini seçin ve bu kişi değerleri, görüşü, inanışı, düşüncesi, geldiği mahalle sizden olduğunca farklı olan biri olsun. Hatta belki de katlanamadığınız, bir türlü anlayamadığınız biri. Onun herhangi bir programda YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Kendisini hikayesini anlattığı bir programı bulun ve dinlemeye başlayın. Ama dinlemeye başlamadan önce şöyle bir karar alın. Ben bu kişiyi kendi yargılarımı askıya alarak onun bağlamını anlamak üzere dinleyeceğim. Onu yargılamayacağım. Sadece hikayesine ve yaşadıklarına şefkatle şahitlik etmeye çalışacağım. Ben denedim efendim. Çok enteresan bir etkisi oluyor. Gerçekten herkesin hikayesini böyle dinlemeye başladığımızda bambaşka bir esneklik gelebiliyor hayatımıza. İkinci egzersiz de yine çok etkili. Ben iş dünyasında da özel yaşamımızda da birbirimize yakınlaşmak anlamında çok etkisi olduğuna inanıyorum bu egzersizin. Empati çemberleri diyorum ben. Mesela 4-5 kişi oturuyoruz ve herkes hayatından bir kesit anlatıyor. Kısaca hikayesini de anlatabilir ya da duygusal olarak çok zorlandığı bir döneme ait bir hikayesini de anlatabilir. Ve bu paylaşımlar sonunda karşı tarafı yargılamadan yine anlamaya çalışarak dinliyoruz. İnsanlara sorduğumuz zaman oraya oturduklarından çok daha farklı bir bakış açısına geldiklerini görüyoruz. İş hayatında insanlar birbirlerini algoritma gibi görüyor. Çoğumuz yan masamızda da otursa ötekinin hikayesine yabancıyız. Ve ötekinin hikayesine yabancı olduğun zaman ötekine de işe de yabancılaşıyorsun. Dolayısıyla birbirimizin hikayelerini duymak ve dinlemek çok etkili. Ve hemen buradan ardıl olarak şuraya bağlayabilirim. Kırılganlığı göstermek. Brené Brown bununla ilgili çok fazla konuşma yapıyor ve şunu söylüyor. Diyor ki kendi incinmiş hallerimizi ve incinebilir olduğumuzu karşı tarafa açtığımızda ve gösterdiğimizde çok hızlı bir yakınlaşma oluyor. Ayrıca kendisi bunun bizi de şifalandırdığını söylüyor. Güç mesafesiyle yaklaşmak, güçlü görünmeye çalışmak bizi birbirimize uzaklaştırmaktan başka işe yaramıyor. Hatta şöyle bir ekleme de yapabilirim. Literatür bize şunu söylüyor. Organizasyon şemasında yukarıya doğru çıkarken güç mesafesi koyduğumuz ve bu güç mesafesinin de empatiyi oldukça azalttığı söyleniyor.
Ve çok çelişkili başka bir şey var literatürde. Empatik liderler daha çok seviliyor. Dolayısıyla burada şöyle toparlayabilirim. İncinebilir taraflarınızı ve kırılganlığınızı gösterin lütfen. Hata yaptım, çaresizim, çuvalladım, benim de başıma böyle şeyler geldi demek sizi güçsüz yapmaz. Diğer taraftan duygusal okuryazarlık becerimizi geliştirmek de yine çok önemli. Duygusal zeka üzerine, sosyal zeka üzerine okumalar yapmak, araştırmalar yapmak çok etkilidir. Ve bir başka şey, sanatla, edebiyatla ilişkimizi iyileştirmek kesinlikle daha iyi empati kurmamızı sağlıyor. Albert Camus diyor ki, sanatın ve edebiyatın olduğu bir yerde umutsuzluğa yer yoktur. Ben de şöyle söylüyorum, sanatın ve edebiyatın olduğu bir yerde empatisizliğe yer yoktur. Çünkü biz sanattan ve edebiyattan beslendiğimizde zihnimizde oluşan o yeni nöral patikalar insanı başka bir gözle görebilmemizi sağlıyor. Size bu konuda 3 tane film, 3 tane kitap, 3 de podcast önermek isterim. 3 film şöyle. Birincisi Yeşil Yol. Daha önce izlemiş olabilirsiniz Stephen King'in bu içeriğini ama bir kere de empati gözüyle oradaki gardiyanlarla hükümlülerin ilişkisine bir bakmanızı rica edeceğim. Önereceğim ikinci film Ölü Ozanlar Derneği, yine aynı adlı romandan alınmış olan. Oradaki öğretmenin öğrencilerde yaratmaya çalıştığı değerler sistemi içerisinde empatinin çok önemli bir fonksiyonu var. Üçüncü olarak da Fransız yapımı Can Dostum filmini önermek istiyorum. Yine engelli bir kişiyle ona bakan kişinin arasında gelişen o derin bağ ve empatinin iyileştirici, şifalandırıcı gücüyle ilgili bize çok fazla fikir verebiliyor. Podcast önerilerine gelecek olursak bu konuda yine az önce adını zikrettiğim Brené Brown'un içeriklerini tüketmenizi tavsiye ederim. Türkçe'de Deniz Bayramoğlu'nun Kafa Açan başlığıyla hazırladığı seride de iletişim ve empati ile ilgili çeşitli içeriklere ulaşabilirsiniz. Ve tabii ki Beyhan Budak da empati ile ilgili çok güzel içerikler üreten bir psikolog. Onun Empatik İnsanların 10 Özelliği diye bir podcast'i var. Dinlemenizi hararetle tavsiye ederim. Kitap tavsiyeleri kısmında Monica Hayne'in Empati isimli kitabını öneririm. İçinde bol miktarda alıştırma vardır. Ve bugün adını sıkça zikrettiğim Marshall Rosenberg'in Şiddetsiz İletişim kitabı aynı şekilde çeşitli uygulamalar içermesi hasebiyle istifade edeceğiniz bir içeriktir. Ve tabii ki bu kısımda Daniel Goleman demeden olmaz. Duygusal zeka olabilir, iş hayatında duygusal zeka olabilir ya da Daniel Goleman'a ait herhangi bir kitap da olabilir. Çünkü Goleman her türlü içeriğinde empatiyle ilgili bilgilere bolca yer vermeyi seçen bir araştırmacı yazar.
Nereden başlamalı? Bence sevmekle başlamalı. Sabahattin Ali'ye soruyorlar en çok ne istersin diye. Bu dünyada en çok anlaşılmayı isterdim diyor değerli edebiyatçı. Ve aynı zamanda dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevilmektir diyor. Ve hatta şöyle bir vurgu yapıyor. Hatta diyor mukabele edilmesini, yani karşılık görmeyi beklemeden sevmek ne kadar güzeldir. Yunus da şunu söyler. Hak bir gönül vermiş bana, ha demeden hayran olur. İşte o Yunus'un baktığı hayranlık nazarından insana bakmaya başladığımızda empatinin yolu zaten açılıyor. Ama sevginin az olduğu bir yerde empatinin izlerini bulamayabiliyoruz. Ben bir hikayeyle konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Eşiyle bayağı muhabbetli olan bir beyefendi var. Evliliklerinin üzerinden yıllar geçtikçe o muhabbetten eser kalmamaya başlıyor. Eski ilgisi, sevgisi, iletişimi yok. Bir gün eve geldiğinde eşi hasta. Hasta olmasına rağmen diyor ki bana bir çay yapıp getirir misin? Kadın çayı yapıp getiriyor ve tam çayı uzattığı esnada göz göze geliyorlar. Ve adam birden diyor ki aa, senin gözündeki o leke ne zamandan beri orada? Gözündeki leke aslında bir doğum lekesi. Kadın şöyle cevap veriyor. Diyor ki sen beni sevmeyi bıraktığından beri o leke orada. Biz sevgiyi azalttığımız zaman empati de bizden uzaklaşıyor. Muhabbet de bizden uzaklaşıyor. Ez cümle, sevdiğiniz, sevildiğiniz, sevdiklerinizi kucakladığınız, sevmediklerinizi de sevmek için gayret gösterdiğiniz bir ömrünüz olsun efendim. Çok teşekkür ederim.